Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta yani bir önceki dersimizde ee, arzulanır bir ekonomik büyüme, fiyat istikrarı ve tam istihdamdan bahsetmiştik. Şimdi finansal istikrardan bahsedeceğim. Finansal istikrar, pardon, finansal istikrardan bahsedeceğim. Bir önceki dersimizde enflasyon, deflasyon, fiyat istikrarı nedir? Arzulanır bir ekonomik büyüme için hangi politikalar izlenmelidir? Daraş, daraltıcı ve genişletici para politikalarından bahsetmiştik. Bu derste de finansal istikrar, aynı zamanda bu istikrara ya da arzulanan ekonomik büyüme, yani bu makroekonomik göstergelere ulaşabilmek için hedeflememiz gereken şeyin ne olduğuna dair bir sunum yapacağım size. Şimdi finansal istikrar nedir? Öncelikle ondan başlayayım. Bu finansal istikrar dediğimiz şey aslında finansal sistemde yer alan kurum ve ödeme sistemlerinde istikrardır. Yani yani yaşanan koş, şoklara karşı dayanıklılığını aslında ifade etmek için kullanılıyor bu kavram. İsterseniz şöyle yazayım. Hatta direkt şoklara, şoklara karşı dayanıklılığı ifade eder diyelim. Yani finansal sistemde bu yer alan kurum, kuruluş ya da ödeme sistemlerindeki istikrara biz ne diyoruz? Finansal istikrar diyoruz. İşte faiz oranı, döviz kuru ve finansal istikrar hedefleri birbiriyle bağımlı hedeflerdir. Neymiş bu birbiriyle bağımlı hedefler? Faiz, döviz kuru, kuru. Bunlar neyle ilgiliymiş? Finansal finansal istikrarla ilişkili. Şimdi bu e, hedef grubu, yani faiz, döviz kuru finansal istikrardan bağımsız düşünemiyorsunuz. Bu hedef grubu ilk üç temel hedeften de bağımsız düşünemez. Yani ilk üç temel hedef neydi? Aslında bir önceki derste anlattığımız arzulanır bir ekonomik büyüme, fiyat istikrarı ve tam istihdamdı. E, tabii bu hedefler için para politikası araçlarını kullanmak gerekiyor. Para politikası e, araçlarını kullanarak bu hedeflere ulaştığınızda şöyle bir durum söz konusu oluyor bu defa. Yani eğer sizin hedefi dediğiniz şey faizse ya da döviz kuruysa bu iki hedef birbiriyle çelişebiliyor. Yani siz eğer düşük bir faiz istiyorsanız bunu yüksek bir döviz kuruyla e, karşılaşmak zorundasınız. Ya da yüksek bir faiz, düşük bir döviz kuru istiyorsanız yüksek bir faizle karşılaşmak durumunda kalabiliyorsunuz. Yani bu aslında bahsettiğimiz bu para politikası amaçları bazen birbirini tamamlar, bazen de birbirleriyle çatışabilir. Mesela ekonomik büyüme ve tam istihdama ulaşma hedefi birbirini tamamlarken E, kısa dönemde bu amaçlar fiyat istikrarı amacıyla çatışmaktadır. Niye? Çünkü siz ekonomik büyümeyi ve tam istihdamı arttırmak istiyorsunuz. Ekonomik büyümeyle birlikte tam istihdamı arttırmak istiyorsunuz. Niye? Ee, şu şekilde oluyor. Büyümeyi sağladığınızda yeni iş imkanları yaratılıyor. Yeni iş imkanları yaratıldığında haliyle işsizlik azalıyor ve tam istihdama doğru yaklaşıyorsunuz. Fakat bu e, iki amaç, ekonomik büyüme ve tam istihdam amacı fiyat istikrarını da bozuyor. Yani aslında siz bu iki hedefe ulaşırken bir diğer hedefiniz olan fiyat istikrarını bozmuş oluyorsunuz. Fakat uzun dönemde fiyat istikrarı ve ekonomik büyüme amaçları birbirini tamamlıyor. Bu sadece kısa dönem için geçerlidir diyoruz. Bu da finansal istikrarla ilgili söyleyeceğimiz şeylerden biri. Şimdi peki bu hedefleme nasıl yapılmalı? Bunun için bir hedefleme stratejisi geliştiriyorsunuz. Hedefleme stratejisi. Yani biraz önce bahsettiğim faiz mi hedefiniz, yoksa döviz kuru mu ya da fina-, e, fiyat istikrarı mı? Bu hedefi belirliyorsunuz ve bu hedefi için bir strateji geliştiriyorsunuz. Bu geliştirdiğiniz stratejinin tamamı aslında para politikası hedefleme stratejisi deniyor. Para politikası hedefleme stratejisi deniyor. Bu, bu nedir peki? Şu arkadaşlar, para politikasının yürütülmesinde nihai amaca faaliyet ve ara hedefler üzerinden ulaşma stratejisi. Yani bir e, nihai amacınız var. Bu nihai amaca ulaşmak için faaliyetleriniz var ve ara hedefleriniz var. Bu e, nihai amaca faaliyet ve ara hedefler üzerinden ulaşma stratejisine aslında para politikası hedefleme stratejisi deniyor. Peki bunun gerekçesi ne? Şöyle söyleyelim. Para politikası eylemlerinin nihai hedef üzerinde yaratacağı etki dolaylı ya da gecikmelidir. Bakın bu para politikasının para politikasının eylemlerinin nihai hedefler üzerinde. Diyelim ki bir para politikanız var. Para politikası, tamam mı? Para politikası aracı var elinizde. İşte araçları diyelim. İşte para arzını arttırmak değil mi? Bir araçtır. Ee, ya da işte zorunlu karşılık oranlarını değiştirmek ya da reeskont oranlarını değiştirmek. Bunların tamamı araç. Bu para politikası araçları şöyle önce bir faaliyet koyuyorsunuz önünüze. Bu para politikası araçlarını nasıl kullanabilirsiniz? Faaliyet hedefi koyuyorsunuz öncelikle. Faaliyet hedefi. Sonra bu faaliyetlerle ulaştığınız bir ara hedefiniz oluyor. Ara hedefiniz. Sonra bu ara hedeflerin sonucunda da nihai hedefe ulaşmış oluyoruz. Nihai hedefimiz ne olabilir? İşte biraz önce bahsettiğim gibi E, faizin düşmesi ya da döviz kurunun düşük kalması ya da işte e, ekonomik büyümenin sağlanması gibi olabilir. Yani bu nihai hedefe varmadan önce önce bir para politikası araçlarınız olması lazım, bir faaliyet hedefinizin olması lazım, bir ara hedefiniz olması lazım. En sonunda da bunların tamamı bir süreç içerisinde nihai hedefe ulaşıyor diyoruz. Şimdi ara hedef dediğimiz şey, şu ara hedef dediğimiz şey nihai amaç üzerinde direkt olarak etkili olan şey. Dikkat ederseniz zaten ara hedeften sonra direkt ne oluyor? Nihai hedef geliyor. E, faaliyet hedefi dediğimiz şey de aslında ara hedefi doğrudan etkileyen şeyler. Şimdi normal şartlarda eğer böyle bir strateji uygulamazsanız, para politikası araçlarını kullanarak direkt nihai hedefe gitmek isterseniz bu çok zor. Niye? Çünkü çok dolaylı bir etkisi var. Bunun için öncelikle bir faaliyet hedefi seçiyorsunuz. Faaliyet hedefi doğrudan ara hedefi etkiliyor. Ara hedef de doğrudan nihai hedefi etkiliyor diyebiliriz. Faaliyet hedefi dediğimiz şey de para politikası araçlarına çok kolay tepki veriyor. Yani şu faaliyet hedefi para politikası araçlarına çok kolay tepki veriyor. Faaliyet hedefi ara hedefi doğrudan etkiliyor. Ara hedef de zaten nihai hedefin belirlenmesine neden oluyor. Peki hedef seçimi nasıl yapılmalı? Buna bir bakalım. Yani şöyle yazayım isterseniz. Para politikası, politikası hedefleme, hedefleme stratejisinde hedef seçimi. Hedef seçimi. Şimdi bu hedefleme stratejisinde faaliyet hedefini başarma, ara hedefi yakalamayı, ara hedefi yakalama da nihai hedefi başarmayı sağlıyor ya da beraberinde getiriyor. Bu sebeple Merkez Bankası'nın odaklandığı tek konu aslında faaliyet hedefini yakalamaktır. Merkez Bankası'nın hedeflendiği, te-, amaçladığı tek şey aslında şuradaki şu faaliyet hedefini, faaliyet hedefini yakalamak. Para politikası araçlarını bu amaca başarmaya dönük kullanmak. Yani bu para politikası araçlarını Merkez Bankası faaliyet hedefini yakalayabilmek için kullanır. Merkez Bankası doğru hedeflere odaklanmalı. Bunun için de hedef seçiminde bazı kriterleri dikkate alması gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Şöyle sıradan yazayım. Birincisi e, kontrol, kontrol edilebilirlik. Kontrol, kontrol edilebilirlik. Bu Merkez Bankası'nın hedef değişken üzerinde etkili bir kontrol gücünün olmasını ifade ediyor. Yani Merkez Bankası'nın buna muktedir olması gerekiyor.
Yine başa dönerek söylüyorum. Bu bahsettiğim şey doğru değişkeni ara hedef olarak seçmek için uygulanması gereken kriterler. Birincisi neymiş? Kontrol edilebilirlik. Yine tekrar ediyorum, Merkez Bankası'nın hedef değişken üzerinde etkili bir kontrol gücü olmasını ifade ediyor bu kriter. Bir diğeri ölçülebilirlik. Ölçülebilirlik. Bu da hedef olan olarak seçilen değişkenin gözlenebilir ve kolay bir şekilde ölçülebilir olması. Yani sizin diyelim ki eğer döviz kurunu hedef olarak seçiyorsanız bu döviz kurunun hedef olabilmesi için ölçülebilir olması gerekiyor. Yani hem gö- rahat gözlenebilir hem de kolay bir şekilde ölçülebilir olması gerekiyor. Bir diğer kriterimiz tahmin edilebilirlik. Bu da ara hedef olarak seçilecek değişkenin, bakın dikkat ederseniz bunların tamamı neyle ilgili? Ara hedef, faaliyet hedefi ve nihai hedefle ilgili. Bu ara hedef olarak e, seçilecek değişkenin nihai amaç üzerinde etkisinin tahmin edilebilir olması gerekiyor. Tekrar ediyorum, ara hedef olarak seçilecek değişkenin, ara hedef olarak seçilecek değişkenin nihai hedef ya da nihai amaç üzerindeki etkisinin tahmin edilebilir olması gerekiyor diyoruz. E, bu aynı zamanda ara hedef seçiminde dikkat edilmesi gereken e, bu kriterler faaliyet hedefi seçimi için de geçerlidir. Yani sadece sadece bu bahsettiğimiz şey ara hedef seçimi için değil, aynı zamanda faaliyet hedefi e, olarak da seçilmesi, bu kriterlere uygun olması gerekiyor. Ara hedef olarak parasal büyüklük ya da faiz oranı değişkenlerinden hangisi seçilmişse faaliyet hedefinin de benzer bir değişken olması gerekiyor. Yani sizin aslında faaliyet hedefinizle ara hedefinizin benzer değişkenler olması, birbirine yakın değişkenler olması gerekiyor diyoruz. Burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu para politikasının yürütülmesinde bir nominal çapa hedeflemesi diye bir şey var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu nominal çapa nedir? Önce onu anlatayım. Nominal çapa. Nominal arkadaşlar sözde görünen demek. Sözde ya da görünen demek. Yani sizin cebinizdeki para kaç lira desem, siz işte eğer buna yüz lira diyorsanız, yüz T L diyorsanız bu yüz T L aslında nominal değeridir bunun. O parayla alabileceğiniz mal sepetini sormuş olsaydım o reel değeri haline gelirdi. Nominal olmaktan çıkardı. Yani aslında nominal dediğimiz şey ne? Sözde görünen, ilk gördüğünüzde aklınıza gelen şey nominal değer oluyor. Peki bu nedir nominal çapa? Nominal çapayı şöyle tanımlıyoruz. Para politikası yürütülmesinde fiyat istikrarı gibi nihai hedeflere ulaşmak için, yani bir hedefiniz varsa nihai hedeflere ulaşmak için faiz oranı, döviz kuru, enflasyon oranı ve parasal büyüklük gibi nominal değişkenlerden hedef olarak E, dikkate alınan değişken. Yani aslında hedef olarak aldığınız değişken neyse, faiz oranı, döviz kuru ya da enflasyon oranı ise ya da parasal büyüklükse, bu nominal değişkenlerden hangisini hedef olarak alıyorsanız bu değişken nominal çap olarak görünüyor. Bu Keynesyen modelde var aslında. Paranın kısa dönemde reel değişkenleri de etkileyebildiğini savunuyor. Bu e, Keynesyen modelin bir katkısıdır ekonomiye, nominal çapa. Yine söylüyorum, para politikasının yürütülmesinde, yani bir para politikası yürütürken fiyat istikrarı gibi bir nihai hedefe ulaşmak istiyorsanız, yani nihai hedefiniz fiyat istikrarıysa işte faiz oranı, döviz, enflasyon ya da parasal büyüklük gibi değişkenlerden hedef olarak dikkate alınan değişken ne oluyormuş? Nominal çapa oluyormuş. Şimdi para politikası araçlarına geçeceğiz arkadaşlar. Para politikası araçlarına. Bunları sırayla, bu araçlar nelermiş? Bunlardan bahsedelim. Para politikası araçları. Şu dakikaya da bir bakmam lazım. Kusura bakmayın. Ha, süre doluyor. Para politikası araçlarına bir sonraki şeyde bakalım arkadaşlar. Ha, pardon, yok. Tamam. Süre dolmuyor. Daha on üç dakika. Para politikası araçları nelerdir? Bunlardan bahsedeyim. Birincisi politika faizi. Bunu sıkça televizyonlarda duyarsınız. Zaten Merkez Bankası'nın işte her ayın belli günlerinde bir e, politika faizi açıklar. Bu politika faizi de aslında bir gösterge faizdir. Gösterge faiz olarak ne yapar? Diğer bankalar bu faizin yükseleceğini ya da düşeceğini buna göre bakarak karar verir ve buna göre faiz oranlarını yeniden düzenlerler. Tam kitabi tanımı nedir peki bunun? Merkez Bankası'nın bir hafta vadeli repo faiz oranının politika faiz oranı olarak belirlenmiştir aslında. Merkez Bankası'nın belirlediği politika faiz oranının geçerli olabilmesi için likidite arzını ayarlamak durumundadır. Bu politika faizini arttıran bir Merkez Bankası sıkı para politikası uyguluyor demektir. Yani siz eğer Merkez Bankası olarak Merkez Bankası olarak politika faizini arttırıyorsanız bu ne demekmiş? Sıkı para politikası. Sebebi ne? Niye sıkı para politikası olarak bu önümüze çıkıyor? Çünkü bakın, sıkı ya da daraltıcı para politikası, onu da yazayım. Hatırlarsanız diğer adı da var, daraltıcı. Şimdi daraltıcı para politikalarında amaç neydi? Para arzının azaltılması. Şimdi faiz oranının yüksek gösterdiğinde Merkez Bankası politika faizini şu şekilde arttırdığında insanlar ya da kurum kuruluşlar, yani ekonomik birimlerin tamamı ne yapacaklar? Ellerindeki nakitleri bankalara faiz geliri elde etmek için yatıracaklar mevduat olarak. Haliyle piyasadan para çekilmiş olacak. Yani para arzı daraltılmış olacak. Şöyle bir grafik çizeyim. Mesela şu para talebi, şu da para arzı olsun. Şu para arzı, şu da para talebi olsun. Bakın, para arzını azalttığım zaman şu para arzı, arz, bu da talep.
Biliyorsunuz iktisatta bir şeyde e, para bir şeyin azaltırken ne yapıyorduk? Eğri sola doğru kayıyordu değil mi? Artarsa sağa doğru kayıyordu. Sıkı para politikasında ya da daraltıcı para politikasında para arzı azalacağı için para e, arzı eğrisi sola doğru kayıyor. Sola doğru kaymasıyla birlikte bakın dikkat edin, politika faizi zaten kendi kendine ne yapmış oluyor? Yükselmiş oluyor. Yani para arzını daraltmış oluyorsunuz. Şimdi aslında arkadaşlar faiz paranın getirisi olduğu için eğer bir şey piyasada azsa fiyatı neydi? Yüksekti. Yine faiz dediğim gibi paranın ya da sermayenin fiyatıdır. Tamam mı? Faiz paranın fiyatıdır. Şöyle diyeyim isterseniz. Faiz sermayenin fiyatıdır. Şimdi sermaye piyasada azaldığı için, yani para arzı azaldığından sermaye de azaldığı için sermaye azaldığında faiz ne oluyor? Sermaye azaldığında faiz yüksek, çünkü sermaye azaldığında fiyatı yükseliyor. Fiyatının yükselmesi demek bunun faizinin yükseldiği anlamına geliyor. Para, para politikası araçlarından ilki buydu. Politika faizi. Bir diğer para politikası aracı ise faiz koridoru. Bir bant aralığı aslında bu faiz koridoru. Merkez Bankası'nın kısa vadeli faiz oranlarına ilişkin borç alma ya da borç verme, yani alt limit ya da üst limit faiz oranlarını açıklayarak piyasa faiz oranının limitler içinde belirlenmesini sağladığı sistemdir. Yani biz normalde şu an faiz koridoru uygulaması yok bizde. Politika faizini direkt belirtiyoruz ama eğer burada şöyle bir şey yapıyorsa yüzde yirmi, yüzde yirmi beş bandı diyorsa, özellikle kısa vadeli faiz oranlarında hala kullanılıyor bu. Kısa vadeli fa-, fa-, borç alma ya da borç verme limit faiz oranlarını açıklıyorsa, şöyle yüzde yirmi ve yirmi beş arası diyorsa buna faiz koridoru deniyor. Yani aslında faiz bandı, bir aralık var burada. Bu kısa vadeli faiz oranlarının borç verme faiz oranına yakın bir düzeyde seyretmesi piyasada likidite talebinin yüksek olduğunu gösteriyor. Likidite neydi? Nakit talebinin yüksek olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda borç alma düzeyine yakın bir seviyede seyretmesi de likiditenin çok olduğu ya da bol olduğu anlamına geliyor diyoruz. Faiz koridoru da bu ikinci para politikası aracımız. Üçüncü para politikası aracımız reeskont oranı. Yani Merkez Bankası'nın likidite arzını arttırmak istediğinde reeskont kredilerini arttırmak için reeskont oranlarını düşürmesi. Aslında bu reeskont, biliyorsunuz İngilizce'de R tekrar anlamında, reeskont, tamam mı? İki defa iskonto edilmiş demek. Yani aslında şöyle yeniden iskonto edilmiş demek. Pardon, iki defa değil de yeniden iskonto edilmiş demek. Aslında buradaki Merkez Bankası'nın bankalara, yani Merkez Bankası biliyorsunuz bankaların bankası olarak tanımlanıyor. Merkez Bankası'nın bankalara vermiş olduğu kredi faiz oranıdır. Yani siz nasıl ki bankadan kredi çekerken ihtiyaç kredisi faiz oranı üzerinden bir borçlanmaya gidiyorsanız, bankalar da e, Merkez Bankası'ndan kredi aldıklarında bu reeskont oranına göre kredi alırlar. Şimdi reeskont oranı yüksek olursa, reeskont oranı yani aslında ihtiyaç kredisi gibi düşünün. Bu oran yüksek olursa talep edilen edilen kredi ne olur? Azalır. Değil mi? Çünkü talep edilen kredi azalır. Niye? Çünkü faizi yüksek, yani fiyatı yüksek. O yüzden talep edilen miktarda ne olacaktır? Az olacaktır diyoruz. Haliyle Merkez Bankası ne yapabilir? Reeskont oranını yükselttiğinde bankalar tarafından talep edilen kredi miktarı azalır. Bankalar az kredi alırsa az kredi verirler ve böylece bankaların piyasaya dağıttığı para da azalmış olur. Böylece piyasadaki para arzını azaltmış olur Merkez Bankası. Bu da para politikası araçlarından biriydi diyoruz. Şu saate bir daha bakmam lazım arkadaşlar. Şimdi kapatmam gerekiyor. Bir sonraki derste arkadaşlar zorunlu karşılık oranı ve açık piyasa işlemlerinden devam edeceğim. Sonra da açık piyasa işlemlerinin işte uygulamadaki türlerinden bahsedeceğim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.